Hola gençler. Bugün Clash of Clans'ta ganimeti avlıyoruz. Hemen şöyle söyleyeyim, göstereyim. Söyleme değil de. Sinsi goblinimizi yükselttik. Zaten goblinimiz full. Bir de bunun kara iksirleri yirmi beş K kara iksirleri yükseltiyoruz. Sinsi goblin yapıyoruz. Özelliğini zaten bilenler bilir. Görünmez halde gidiyor ve sahneler içerisinde yok ediyor madenleri. Kupa kasan bir oyuncu değilim zaten. Hiçbir zaman da kupa kasan bir oyuncu olmadım. Ne kadar kupa kastığımı da göstereyim. Zamanında kasmıştık işte, o zamanlar şampiyon olunca bilmem ne bilmem ne falan filan bir şeyler veriyordu şuradan. Bir elması falan veriyordu işte. Onları aldık zamanında. İşte şampiyon falan filan bu muhabbetlerde bir şey vardı. Almışız işte, yani yapmışız. <laughs> Yapıyoruz ya araya doğru. Ee, bir yandan buraya da kasmaya çalışıyorum işte. Yani buradaki amacım, tek amacım Pekka. Son leveli kaldı. Son max olacak bu da. Sadece Pekka'yı kastım. Bu zamana kadar beni cadı taşıdı buraya kadar. on altı levele kadar cadı yükseltmiştim. Cadıyla bayağı zamanlar üç K'ya kadar cadı getirdi ama üç K'dan sonrasını çıkamadım cadıyla. Çünkü yani bir combo yapamıyordum cadıya karşı. Geri kalan üç bin dört yüz seksen beş kupaya kadar da Pekka. Burada da pek şey yapmıyorum zaten. Atıyorum Pekka'lar. Pekka'lar zaten tek atıyor her şeye. İşte bunu kasıyoruz. Otto inşaatçı binam. Yani ana köye. Bu köye bu robotu bırakıp buradaki inşaatçıyı ana köye çekmeye çalışıyorum. Çünkü burada inşaatçı yoksu, yokluğunu çok çok hissediyorum yani. Baksanıza yani bir koyuyorsun ve bugün daha koydum galiba. on bir gün bir havan yükseltmek. Dün gece koymuştum. on bir günde o ne abi, bu iki hafta. Bazı bir ay falan olacak galiba. Yeni on dört. Daha on ikinci seviye bir de köy bina ama on üçe basacağız işte. Daha var yani bayağı yükseltebileceğim şeyler. Gerçi az kalmış ya. beş tane inşaatçı arka arkaya versek. Laboratuvarımıza da şeye verdik. Bunun adı neydi la, Yeti. Geri kalan hepsini neredeyse yükselttim zaten binaya göre. Hemen bir saldırımızı yapalım. Bakalım bulabileceğiz mi bir ölü köy. Ölü veya hiç madenlere dokunulmamış bir köy. Cinsinden. Barbar'da elli dokuza bastım. Ben de şunları kaçırmayı sevmiyorum ya. Alalım şunu hemen çok hızlı. Nedenini söyleyeyim. Kupada çok düşünce köy atmıyor karşına. Yani kupan böyle bir belli böyle bin altı yüz, iki bin o küsuratlarda kalırsa, denk geldi bu arada. O küsuratlarda kalırsa çok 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 fazla. Aynen bu şekilde böyle dokuz yüz binler, bir milyonlar falan filan çok veriyor. Zaten birazdan saldırı geçmişimi göster gösteririm. Full lose zaten ama yani böyle beş yüz, beş yüz K'nın üstünde hep.
Şöyle dediğim gibi işte görünmez bu yavşaklar. Görmüyor şu an. Birazdan gözükecekler. Gözükecekler ve direkt yok edecekler. Direkt yok etme üzerine kurulu zaten bunlar. Vay vay vay. Ben Goblinciyim. Yani bazen klan savaşlarına bile Goblin'e giriyor, giriyorum yani. Beni temsil ediyor diyebilirim. Baksanız abi direkt yani. Öyle canının az olduğuna falan bakmayın. Yani şöyle görünmez olmaları zaten ayrı bir olanak. Bir de gerek yok ediyorlar. Bak çok hızlılar. Şu kadarcık şey içinde yani şunun içine girmeyeyim yani. Şuraya da ilerlememe gerek yok. Zaten alacağım her şeyi aldım. dokuz yüz K'nın hepsini aldım köyden. Çıkalım. Güzel oldu. Öylesine yapılmış bir savaştı zaten. Yani yirmi iki saatim var galiba. Pardon, on dört saatim. Çünkü şey kullandım. İnşaatçılar için rün kullandım. Büyü kullandım. Onda on dört dakikası kalmış. Bir de ayrıyeten kışlalar için kullanmıştım. Hızlı hızlı çıkarsın askerleri diye. Ganimet günlerim oluyor benim. Yani böyle bekliyorum bekliyorum. Birkaç gün ganimet savaşı falan yapmıyorum. Sadece madenleri topluyorum. O ara zaten binaların günleri azalıyor. Ondan sonra bir gün e, büyüyü kullanıyorum hemen. Şunu eğitim iksirine. Zaten bir saatte de neredeyse şeyi fulluyorsun. İşte duvar günümüz olacak. Biraz daha azaltalım şu inşaatları. Ondan sonra duvarımızı azaltalım. Şu yeni güncellemeyle gelen şu dalga da klan başkentine gitmek için bir klanda olmalısın diyor. Benim klanım yok. Ben klan kullanmıyorum. Hmm. Zaten büyük ihtimal şu an fullenmiştir. Tekrardan fullenmiş. Bir daha girelim. Bir bakalım ülkeyi bulabileceğiz mi bir daha. İşte dediğim gibi yani bin altı yüz üstünde olduğun zaman kupada veya bin sekiz yüz o civarlarda karşına o kadar fazla büyük ganimetli ülkeler atıyor ki hiç bu kadar uğraşmıyorsun yani. Böyle iki kere falan basıyorsun direkt karşına çıkıyor. Ben az önce daha iyi buldum yani. Az önce dokuz bini iyi bulduk. İyi denk getirdik. Yeke düşürdük onu. Şu an biraz uğraşacağız galiba. Uğraştıracakmış gibi bir vibe verdi bana. Bakalım bakalım bakalım. Cigalen cigalen cigalen. Şık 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 şık.
Rakip aranıyor, rakip aranıyor, rakip aranıyor. Girmem buraya ya. Altına da ihtiyacım var, iksire de ihtiyacım var. Yani iksire artık pek o kadar ihtiyacım olmasa da şu bakımdan iksire ihtiyacım var. Duvar basmak için. Yani iksirin ölüsü bile iş yapar. Onu da duvar basarım. üç, üç milyon duvar. Sıkıntı yani. Bir de bende de şey var. Ben böyle bir son duvara bile basmadan yükseltmem binamı, köy binamı. Beklerim yani. İnşaatçılar istediği kadar boşta dursun hepsi. Evet, ölü köyümüze denk getirdik. Ama tek sevmediğim olay ne biliyor musunuz? Şu kara iksir olayı var ya. Kara iksir abi, kara iksir şeylerinizi, madenlerinizi niye yükseltmiyorsunuz ya? Bu ne ya? beşinci seviye mi köy binam var? on ikinci seviye köy binam var. Ben de eşdeğer. Goblinler bir yarsın bizim. Hay hay hay. Tabii siz seslerini de duyabiliyor musunuz bilmiyorum da. Yeter. Yeter, şunun da sesini bir tık kısayım. Size gelmeyecek büyük ihtimal sesi ama bana bayağı geliyor. Neredeyse fullledik yani. sekiz yüz bin kaldı. Bu arada saldırılımını göstereceğim demiştim. Daha az önce saldırdığımız şu ikili, ikisi. Daha üçü diyelim. Onun öylesine girmiştim. Yani dediğim gibi yirmi sekiz askerle falan bu kadar alıyoruz yani. Az önce zaten kırk askerle aldık. doksan üç böyle bir milyon almışız burada. Sadece on altı tanecik asker bak. bir milyon. on altı tane goblin. Süper goblin. yedi K'ya yakın bir kara iksir, yedi yüz binde yedi yüz K'da iksir almışız. Güzel. Aynı şekilde burada yirmi altı. Yıldırımı bu arada çok seviyorum. Çünkü bazen goblinlerim kalmıyor. Bu da zaten şeydir. Az goblinlerim vardır. Öyle tek tuk tuk sağa sola falan atarım. Madenleri dışarıdadır adamın. Hızlı hızlı zaten bir tane goblin görünmezliği gidesiye kadar geliyor. Kesiyor madeni. Yok ediyor direkt. Çarpı bayağı vuruyor. Onun dışında şu barbar kralımız da bitecek. Bir bitsin artık bu da. Bitecek dediğim de altı günü var daha. yedi günü var. Kraliçeye vereceğim. Bunlar hep eşdeğer götürüyorum. Bu elli sekiz level. elli dokuz oluyor. Kraliçem elli sekiz level. Bu zaten hep uyuyor. Bunu durmadan yatırıyorum ben. Sonradan açıldı ya bu binaya. on birinci seviye binasına. Bir de ben on birinci seviyede hiç onu yükseltmeden direkt geçiş yapmaya bulundum ya. Aslında on birde biraz yavaşladım.
Duvarları fullediğim gibi ben büyük koruyucuya hiç önem vermedim. Büyük koruyucuya hiçbir zaman önem vermeyeceğim galiba bu gidişle. Şurada bir şey gördüm de iki yüz elli elmas diyor. Nope. Burada şeye bekliyorum ya. Barbar Kral'ın golemini bekliyorum. Golem kostümünü, taş kostüm böyle. Şu an iskeleton var bize de. Kullanmıyorum. Ya. Sevmiyorum, öylesine takılı işte. Burada müzisyenimiz var. Burada da kış kraliçemiz var. Bulur muyuz sizce bir tane daha öyle köye? Ne dediniz o işte gençler? Ordumuz zaten full yine. Aa dur. Ordumuz full full olmasana da az önce kullandığımız askerlere tekrardan hızlı şeyden vermedik. Verelim hızlı eğitimden. kırk tane kullanmışız zaten. otuz bin. otuz bin vermişiz. sekiz yüz bin almışız. <laughs> yedi yüz yetmiş bin kârdayız. Ölü köy bulmak işte dediğim gibi sıkıntı. Yani bu esnada ararken ki sağda solda böyle belediye binasının dışarı tükürmüş insanlar olursa okçu kraliçemi atıyorum. Şöyle bir görünmezliğe basayım. Şunu da çok hızlı alayım ben. Yani maksat bir tık kupa yükseltelim. Bir tık böyle. Kupamız yükselsin. Tabii, tabii sağda solda da çok nadir oluyor. Çünkü artık belediye binasından da ganimet aldığımızdan dolayı üst düzey profesyonel, professional oyuncularımız alıyor belediye binasını da buraya sokuyor. Bir şey varmış gibi. Neredesin sen kardeşim? Bu güzel mesela. Bundan direkt şey yapacağız. Direkt madenlerden bayağı altın alırız bence. Bir elli bin falan alırım. Evet. yüz, yüz bin. yüz bine seksen bin. Hem böyle bonus da almış oluyoruz işte. Yıldız şey. Normalde Goblin'i sadece şey yaptığında hiç artı alamazsın. Yani artı almayı zorlayamazsın ki alamazsın da zaten. Okçu Kraliçeyle bu yüzden bunu yapıyorum. Bonusları toplamak için. Ölü köy ama saldırılmış. Taze saldırılmış. Büyük ihtimal yıldırım atıp geçmişler köye. Benim gibi bir oyuncu var. İçeri böyle az bir şeyle goblin'e girmiş. Üstlerine de alamadığı yerleri yıldırımlarla yıkmış. Yıkmamıştır da zaten. Büyük ihtimal iki tane atıp bırakmıştır. Gerçi benim şu anki yıldırım iki tane atınca tek atıyor galiba madene. Son seviye madene atamıyor. Çok az bir canı kalıyor da. E, ondan sonraki düşük levellerin hepsine direkt tek atıyor. İki tane yıldırım. Yıkıyor yani. Ölü köy bulamayacağız arkadaşlar büyük ihtimal. Bu arada klan arıyorum. Yani klan bir bulabilirsem klan savaşlarına girmeye, artık klan savaşlarına dahil olmaya başlayacağım. Zamanında klan oyunları, klan ligi için gireceğim zaten. Klan savaşlarına bir girelim, bir şey yapalım. Elimiz alışsın. Oradan klan ligine. Çünkü ligde e, klan ligi parasını alıp oradan duvar muhabbetine gireceğim. Madalyondan.
Bulamayacağız büyük ihtimal ya. Bakalım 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 bakalım. Hı hı. Yok. Yoksun. Başımda. Yanımda. Dananda. Hello. Hadi artık. Normalde bunları kesmek isterdim de kesmeyi seven bir insan değilim. Böyle olduğu kadar kardeşim, hep birlikte izleyeceğiz. Rakip aranıyor. Rakibi bulamıyor ama bize. Hmm. İşte sinir olduğum şey bu ya. Yok. Çıkmayacak. Dediğim gibi düşük kupanız varsa zor. Yani bin altı yüzün üstünde tutmaya her zaman özen gösterin. Bakmayın işte böyle karşınıza da arka arkaya bir milyonlar gelmeye başlıyor o zamanlarda da. Girip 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 kaybedince yani yirmi otuz tane goblin atıyorsun, direkt bütün ganimeti alıp çıkıyorsun. Eksi yirmi yiyorsun, otuz yiyorsun her seferinde ve bu zaten seni bir on savaşta düşürmüş oluyor. E girelim. Şu uğraşamayacağım hiç. Beklemekle daha fazla. Ya görüyorsunuz, birer tane atıyorum sadece madenlere. Şey de dışarıdaymış, belediye binası. Ona da şöyle az bir goblin attım. Büyük ihtimal alırlar o goblinler orayı. Şaka maka belediye binasını falan da direkt yani dört beş tane goblin yok ediyor. Sadece <laughs> madenlere ait bir şey değil. Yani normalde madenlerin hepsini temizlemiş olsaydım eğer, depoları mepoları, büyücü kulesi, cehennem kulesi falan dinlemiyor. Tabii büyücü kulesi dinler biraz, büyücü kulesi falan vurduğundan dolayı da bayağı canını yakıyor yani. Tamam. Belediye binasını dışarıda bırakması iyi oldu bizim açımızdan. En azından eksi almaması. Eksi almadık. Yine gördüğünüz gibi full çünkü <laughs> şey var. Bir de Allah, bir de hızlı çıkıyor. Bu ne? Baskın. Baskın ne oluyor bilmiyorum da işte dediğim gibi şu şey. Lig savaşlarına girip buradan duvar yüzü almaya çalışacağım. Bu önemli benim için. iki milyon beş yüz, iki milyon beş yüz. Madenlerimiz dolu olduğundan dolayı almaya gerek yok. Evet, evet arkadaşlar, bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Tamam, yorumlara da klan savaşı mı istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Nasıl bir içerik gelmesini istiyorsunuz C O C'la ilgili? Belirtirseniz sevinirim. O zaman ve bir sonraki videomuzda büyük ihtimal şuraya çekeceğim. Bu köyü çekeceğim. İkinci köyümüzü. İkinci köyde savaşlar diye bir açılımla. Okey. O zaman let's go. See you.